Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Söyleyin bilsin, söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Ondan sonra adını 40 yılda bir.
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımının ne biçim çorap?
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak.
Aa çok seviyorum abi ver.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Hey, baby let me see it. I just wanna eat.
<laughs> No, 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 no.
Teşekkür ederiz. Tekrar bekleriz.
Bok beklersiniz.
Evet beyler.
Ben sakız alacağım.
Ya.
Ben sakızı çok seviyorum ama çikolatayı
Bu ne ya? Neyse.
İlk bitirene iPhone ödülümüz var.
Bu ne ya? Bana kocaman vermiş. Bu... Ya, bana ne ya? Kabul etmiyorum. Be bana ver, bana ver. Benim olsun. Benim olsun. Benim olsun. Benim olsun ya. Dur ya.